Devlette
Adam
500 kişi bulamazsınız.
Doğru.
Yani ne Cumhurbaşkanı biliyor, ne Genelkurmay Başkanı biliyor, ne öteki orgeneraller biliyor. Üniversitedeki hocalarımız hiçbirisi bilmiyor.
Evet.
Ha, bir ay yıldıza inanıyorlar. İşte şeytanıydı, işte Hilal Allah demekti, İslam demekti, işte yıldızlar peygamber, Resulullah demekti falan. Yani mesela başkenti Bitinya devletinin baş iskeledir. Başkenti baş iskele olan Bitinya devletinin bayrağı iki tanedir. Devlet bayrağı ay yıldızdır. Bitinya devletinin.
Evet.
Hanedan bayrağı da piton yılanıdır. İyi de piton yılanı Anadolu'da hiç yaşamadı. Yani bu Bitinya devleti pitonu nereden öğrendi de hanedan bayrağı yaptılar, ne demekti?
Evet.
Pitonu biz başka bir yerde görürüz. Günümüzden 16 bin yıl önce Güney Amerika'da hani Nazca düzlüklerinde resimler falan var.
Hı hı.
Çizimler var. Nazca düzlükleri bölgesinde arkeolojik kazılarda 2 metre 60 santim boyunda insan iskeletleri bulundu. Kafatası yapıları çok değişik. Mesela bizim kafatası yapımızda 3 tane kemik vardır, birbiriyle birleşmiş. O 2 metre 60 santim uzunluğundaki insanlarda 3 kemik yok, 2 kemik var. Birbirine birleşen 2 kemik var. Ve kafa geriye arkaya doğru da bayağı uzundur. Bunlar hangi tür insan? Neandertal mi? Yoksa efsane olarak söylenen Anunnakilerin bir çalışması sonucu mudur?
Evet. Evet.
Bilmiyoruz. Yani insan tarihini doğru bilmiyoruz. Adamlarda piton var.
Evet.
Güney Amerika'da piton olmaz.
Güney Amerika kıtasında piton yılanı yok.
Evet. Piton yoktur. Ama piton resimleri işlenmiş, heykeller bulundu.
Ama pitonu nasıl tahayyül ettiler?
Acaba bir hocam hiç olarak onu kullanmış olabilirler mi? Hani bir yılanı
Yani şimdi yılan,
Ama nasıl hayal edecek? Yok ki örneği.
örneği yok değil mi? Yani işte
O günün iletişim koşullarında örneği olmayan bir şeyi
yani piton
doğru,
nasıl hayal edecek?
yılanı nereden biliyorlar piton yılanı?
doğru, güzel olan. Doğru. Olan.
Mesela kobra.
Evet.
Güney Amerika'da kobra olmaz.
Onlarda kobra da bir semboldür.
Evet.
Devasa kobra yılanı resimleri var. Şimdi bu 2 metre 60 santim uzunluğundaki adamlar bir tarafta. Bir de geçenlerde Facebook'ta konusu oldu. Cüce insanlar.
Evet.
Güzel.
İran'da cüce insanlar şehri bulundu.
İran'da bulundu.
Ben o şehri de gezdim.
Hı hı.
Yeni bir buluntu değil o. Bayağı oldu bulunalı. Ben cüce insanları da gördüm. Canlı. Yani Facebook'ta geçen konu iskeletler üzerinde.
Evet. Sadece iskeletleri anlatıyor.
Şöyle de olabilir mi? Yani şimdi hani Japon olsun, Çin olsun nasıl birbirine benziyor ya.
Yine adamlar 29 santim uzunluğunda bir baba. Yani 29 santim uzunluğunda bir baba.
29
24 santim uzunluğunda bir anne. 14-15 santim uzunluğunda da bir kız çocuğu. Ve üçü de canlı. Gözümün önünde oturdular. Pilav yediler. Yani yarım yemek kaşığı pilavın içi de yedi, doydu.
Görünüm yüz şekli nasıl?
Aynı bizim gibi.
Aynı değil mi?
Aynı.
Hocam o zaman benim aklıma şöyle bir soru geliyor. Şimdi 2000 küsürlü yıllarda yapılan bir film vardı. Bu Yüzüklerin Efendisi diye işte orada cüceleri falan tasvir etmişler, onları anlatıyorlar. İşte onlara atıfta bulunarak mı bu tarz bir film yapılıyor?
Şimdi Yüzüklerin Efendisi'ni yazan çeşitli kültürlerdeki çeşitli efsaneleri senaryoda kullanmış.
Hani filmlerin bir
Evet.
Yazdığı romanlarda da kullanmış.
Şu
Ben mümkünse bir de soğuk alabilir miyim?
kullanalım böyle koyalım istersen.
Mesela roman içerisinde Yüzüklerin Efendisi gibi çeşitli mitolojik bilgileri, efsaneleri konu olarak hem romanda hem de filmde kullanmışlar.
Evet. Hı hı.
Ancak onların doğruluğu belli değil. Fakat elimizde bir örnek var. Canlı, 3 tane insan var. Daha 40-50 tane var. Arkada başka bir yerde 40-50 tane.